Three, two, one. Weapon.
What the
Did not
<laughs> Cevaba bak ya.
Bizimle masaya oturmak yerine kırık dökük askeri güçleriyle efelenenlere açık söylüyorum, anı geldiğinde korkarım ki bedelini ağır ödemezler.
Gündemimiz gerçekten çok karışık. Bugün itibariyle savaş hazırlığı son hız devam ediyor. Ve Yunanistan ordusu Meriç Nehri kıyısına tank savar hendekleri kazmaya başladı. Bu hendeklerin uzunluğunun 135 kilometre, genişliğinin 32 metre ve derinliğinin ise 7 metre olduğu belirtildi. Bu resmen bir savaş hazırlığıdır ve Türkiye için son derece tehlikeli günler artık burnumuzun dibine kadar geldi. Önümüzdeki 4 ay içerisinde büyük olaylara sahne olacağız. Daha önceki yaptığımız seri videolarımızda küresel yapının Türkiye üzerindeki planlarını sizlere aktardık. İzlemeyen arkadaşlarımız o videolarımızı da gelecek günlere ışık tutacağı için izlemenizi öneririz. Küresel yapının bir planı var. Planları inanç üzerine ve o plandan asla vazgeçmeyeceklerini anlatmıştık. Bildiğimiz en büyük gerçek şu. Onların o planlarının en büyük parçası maalesef ki Türkiye. Siz olayları yüzeysel olarak değerlendirebilirsiniz. Ama planları bizleri bugüne kadar getirdi. Çünkü onlar hedeflerine ulaşmaları için Türk'ün üzerine her tür hamleyi yapacaklar. Türkiye de bu hamlelere karşı sayısız defa hamle ve operasyon yaptı. Sizler bunların çoğunun farkına bile varamadınız. Ama biz bu hamlelerin hepsini teker teker biliyoruz. Hem aldığımız bilgiler hem ulaştığımız kişilerden önümüzdeki süreçte nelerin olacağını sürekli sizlere videolar yoluyla anlattık. Burada hedef Türk milleti ve Türkiye Cumhuriyeti coğrafyasıdır. Çünkü o yapının kurmak istediği hegemonya Türkiye topraklarının içini kapsıyor. Yani onlara göre Türkiye bir şekilde yıkılmak zorunda.
Ve onlar bu hedeflerine ulaşmak isterken sayısız aparatlarını kullanacaklar. Devletin içine yerleştirdikleri kripto adamlarını, muhalefet partilerini, Türkiye'nin içinde yıllarca yapılanmış ve parasal olarak çok büyük boyutlara ulaşmış, onlara biat eden şirketler, kuruluşlar, dernekler, bunların hepsini kullanarak Türkiye'yi bir şekilde sıkıştıracaklarını ve pes ettireceklerini, ardından da Türkleri bu coğrafyadan sürebilmek için ne gerekiyorsa yapacaklarını sizlere anlattık. Çünkü bu coğrafya onlar için vazgeçilmez bir coğrafya. Ancak bu coğrafyanın değerini biz binlerce yıl öncesinden biliyorduk. Daha doğrusu Türk tarihinde atalarımız bu coğrafyanın önemini defalarca vurgulamış ve fetihler yoluyla karşı tarafın oyununu yerle bir etmek için bu topraklar Türkiye yurt yapılmıştır. Onların oyun kurgulayacağı, Allah'ın düzenini yıkacağı hayallerini yerle bir etmenin tek yolu onlara vaat edilmiş olduğunu iddia ettikleri toprakları sizin elinizde bulundurmanızdır. Hep söylüyoruz. Siz karşınızda Hollanda, Almanya, Fransa, Amerika gibi farklı farklı devlet isimlerini görürsünüz. Özünde hepsi tek bir devlettir. Tamamı pagandır. Kökleri budur. Ve bu inanç şeklinden hiçbir zaman vazgeçmezler. İşte son süreçte onların hayallerini kurdukları büyük kargaşayı çıkartmaktan bahsettikleri tarih artık geldi ve çattı. Bu tarih günümüz tarihiyle 2023-2024 arasıdır. Farkındaysanız dünyada enflasyon %6, %10'larda dolaşırken sıvı yağ olayından tutun onlarca gıda sektöründe olay yaşadık. Ve kargaşa bir şekilde başlatıldı. Devlet her ne kadar müdahale etmeye çalışsa da elleri kolları uzun olduğu için bir şekilde karıştırmayı başardılar. Brent petrolü arttırdılar. Ülke içinden dövizi hızlı bir şekilde çektiler. Dolar yükselmeye başladı. Araç fiyatları patladı, konut fiyatları patladı. Sayısız onlarca olayla karşılaştık ve karşılaşmaya da devam edeceğiz. Siz direndikçe sınır ötesine operasyon yapacağım, burada illegal bir yapıya asla izin vermeyeceğim dedikçe saldıracaklar. Siz Akdeniz'in yarısı benimdir, Ege'nin yarısı uluslararası hukuka göre benimdir dedikçe size saldıracaklar. Onlara göre siz bir şekilde yıkılmanız gerekiyor. Ya da 80 yıldır olduğu gibi içine kapanık yaşamanız gerekiyor. Ancak öyle bir tarihe geldik ki içine kapanık yaşamak onlar için yeterli değil. Çünkü hayalini kurdukları hegemonyayı kurabilmek için şu anda ekranda gördüğünüz harita onlar için gerçekleşmiş olması gerekiyor. Yani bu topraklarda Türk'ün olmaması gerekiyor. Bunu yapmaları için en son yaşadığımız eski pagan imparatorluğu olan Yunan kalıntısı gazlanmaya başlandı. Gazlayanlar elbette ki bahsettiğimiz yapının ta kendisi. Bir avuç Yunanistan bile size kafa tutar hale geliyor. Sebebi belli. Kendi başına hiçbir şey yapamaz. Küresel yapı artık devrede ve Türkiye'yi bir şekilde savaşın içine sokmaya çalışacaklar. Ekonomiyi bozmakta başarı sağladılar. Ama Türkiye hala milletiyle beraber bu hayat pahalılığına direniyor. İçerideki bölünmeyi başardılar. 6 tane muhalefet partisi birleşti ama hiçbirisi Türk milletini temsil etmiyor. Şehidimize hakaret edecek duruma kadar geldiler. Ve hiç sıkılmadan o vekil hala da o partide durabiliyor. Bir diğeri çıkıyor, alenen Yunanistan'ı savunuyor.
Evet, şaka değil. Resmen Yunanistan'ı savunuyor.
İddialar var. O adaların egemenliği şartlı verildi diye. Böyle bir şey yok. 3 milin dışındaki adalar Yunanistan'ın. Ve Türkiye bunu yıllarca kabul etti.
Ancak Türkiye bunların hepsini daha önceden zaten yaşamıştı. Daima söylüyoruz. 1915'i bir daha yaşayacağız. Yunanistan Türkiye'nin üzerine salınacak. Türkiye sınır ötesinden sıkıştırılacak. Ekonomisi çökme noktasına geldiği anda en az iki cepheden saldırıya uğrayacak. Türkiye bu saldırılarla uğraşırken içeride gördüğünüz o altılı masa devreye girecek ve size saldıran devletler dışarıdan sürekli Türk milletine mesaj verecek. Eğer altılı masa seçimi kazanırsa Türkiye'de savaş biter, enflasyon biter ve sizi savaşa sokan başınızdaki liderdir şeklinde açıklamalar yapılarak Türk milleti ikna edilmeye çalışılacak.
Le peuple turc est un grand peuple et il mérite autre chose. Mais nous devons, nous Européens, être clairs et fermes avec non pas la Turquie comme nation ou comme peuple, mais avec le gouvernement du président Erdogan qui aujourd'hui a des comportements inadmissibles.
İçerideki bütün aparatlar hareketlenecek. Kahrolsun Erdoğan şeklinde algı oluşturulacak. Aynı zamanında kahrolsun istibdat, Kızıl Sultan Abdülhamit dedikleri gibi. O zaman Osmanlı'yı yıktılar. Bugünse Türkiye'yi yıkmak için kolları sıvadılar. Siz buna olur mu olmaz mı diye düşündüğünüz anda tereddüt yaşadığınız müddetçe onlar adım adım ilerliyorlar. Örneğin belki de hiç görmemişsinizdir. 1921 senesinde Yunanistan İngiltere'ye bir para bastırtıyor. Kendisinin para basacak kabiliyeti olmadığı için her zamanki gibi o işi de başkasına yaptırtıyor. Paranın ön yüzü bu. Arka yüzü de bu. Paranın arkasında minarelere yıkılmış, tepesine haç dikilmiş şekliyle Ayasofya yer alıyor. Şu fotoğrafa bile baktığınız zaman bugün Türkiye'de yaşanan tabloyu tamamen analiz etmenize yetiyor ve karşınızdakileri iyi tanımanıza bir vesile oluyor. En önemlisi atalarımız neden bu toprakları fethettiğini, neden İstanbul için yüz binlerce şehit verdiğini daha net anlıyorsunuz. Ve ne kadar büyük bir ecdada sahip olduğumuzu ayna gibi görüyorsunuz. İstanbul'u fethediyor, orayı yıkmıyor. Minareler dikerek orayı camiye döndürüyor. Bunun nasıl bir anlam taşıdığını siz düşünün. Çünkü orası paganizmin merkeziydi. Acılarını ne kadar saklayamıyorlar ki 1453 senesinden intikam alabilmek için bu parayı bastırarak İstanbul'daki Ayasofya'nın hayaliyle yaşıyorlar. Ama bizim içimizdeki yerleştirilmiş olan aparatlar ise alenen ve hiç korkmadan Türk milletini hedefe alarak Yunanistan'ın yanında yer alabiliyorlar. Şimdi biz bu parayı göstererek o altılı masaya buradan sesleniyoruz. Hatta o altılı masaya bu kadar büyük açıklamalar yaptıktan sonra bile destek vermeye çalışanlara şunu soruyoruz. Türk milletinin yanında mısınız? Yoksa bu parayı basan paganizmin yanında mısınız? Herhalde bunu sormak hakkımızdır. Çünkü Yunanistan ile resmen savaşın eşiğine gelinmesine rağmen Altılı masadan Yunanistan'a karşı tek bir açıklama yapılmıyor ve herkes iyi bir açıklama beklerken tam tersine Yunanistan'ın yanında yer alan açıklamalar yapılıyor.
İddialar var. O adaların egemenliği şartlı verildi diye. Böyle bir şey yok. 3 milin dışındaki adalar Yunanistan'a. Ve Türkiye bunu yıllarca kabul etti.
Değerli arkadaşlar, gerek doğu sınırımız, gerekse batı sınırımız alenen tehdit altındadır ve savaş an meselesidir. Her şey bir kıvılcımla başlar ve karşımızdaki yapının hedefine ulaşabilmesi için Türkiye'yi savaşa sokmaktan başka çaresi de yoktur. Ama unutuyorlar ki savaş Türk için bir düğündür.